Samsun'da şehrin göbeğindeki bir bankın kenarına bırakılan şüpheli paket emniyet güçlerini kırmızı alarma geçirirken meraklı vatandaşların sorumsuzluğu pes dedirtti. Arkadaşlar kalkın oradan. Hey! Cumhuriyet Meydanı'nda bulunan tramvay durağında bir bankın hemen altına bırakılan bavulu görenler durumu emniyet güçlerine haber verdiler.
Buradan yine oğlum, buradan yine oğlum.
Samsun Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı ekipler anında olay yerine intikal ederek alanda güvenlik çemberi oluştururken öte yandan aynı süratle olay yerine gelen bomba imha uzmanları fünye hazırlığına başladı. Ekipler potansiyel bir tehlikeyle karşı karşıya görevlerini yaparken vatandaşlar ise polis memurlarının tüm uyarılarına rağmen sanki tüm bu olanları bir film seti gibiymişçesine izlediler ve aynı zamanda da olan biteni kayıt altına aldılar.
Şey yapalım da gidelim.
Hayır, bomba patlatacağız da. Heh, tamam. Hadi. Şüpheli paketler.
Çok geçmeden ekipler paketi fünye yardımıyla patlattı. Sevindirici haber bavulun içerisindekinin sanılanın aksine bomba olmadığıydı. Lakin düşündürücü ve bir o kadar da üzücü şey ise vatandaşların o anki sorumsuz davranışları oldu.
Hanımına göster.
Bir terör olayı olsaydı, burada ciddi bir olay olsaydı da aynı şekilde mi karşılanacaktı?
Öyle
Yani duygularınızı, görüşlerinizi alabilir miyim?
Öyle karşılanmadı usta.
Yani polis ekiplerinin burada defalarca uyarmasına rağmen vatandaş geri çekilmedi.
Kimse geri çekilmedi.
Yani buna görüntülerde siz de varsınız, siz de dahilsiniz.
Evet, evet, şu anda Ne diyelim ki?
Ne söylemek istiyorsunuz peki? Neler düşünüyorsunuz? Niye böyle oldu?
Korktuk yani, bilmiyorum.
Ya korktunuz ama polis ekipleri o kadar uyarmasına rağmen bir adım bile bir adım bile geri atmadan burada kameraya çek kameraya çektiniz.
Hayır, biz ilerideyiz ya. ilerideyiz. Evet, çekiyorum.
Haber elli beş T V ailesi olarak sevgili izleyicilerimize soruyoruz. Ya tüm bu izlediklerimiz bir terör eyleminin gerçek sahneleri olsaydı?
İmkansız durulmaz ki. Onu orada birisi unuttu herhalde.